Devletin sunduğu dijital hizmetleri nasıl buluyorsun?
E-Devleti falan mı?
E-Devlet, e-Nabız, buna benzer uygulama.
Yararlı buluyorum. Yani her şeyi bir tıkla görebiliyoruz artık. Eskiden nasıldı bilmiyorum ama şanslı hissediyorum ben kendimi şahsen. Yani cezam olsun veya e-nabızda hastane sıram olsun, her şeyi kontrol edebiliyoruz. Güzel, mantıklı buluyorum bu sistemi.
Peki yerli aşı Turkovac üretildi. Bu anlamda seri üretimde devam ediyor. Vurulmaya da başlandı. Dünyada 9 ülkeden biriyiz aşı üreten. Aşı üretebiliyor olmamızı bir Türk genci olarak nasıl yorumluyorsunuz?
Gurur verici bir durum. Güzel bir durum. Yani yararlı olabilir. Aşı ne kadar yararlı olur bilmiyorum. Aşıya karşı olanlar da çok. İyi yani.
Siz peki bu aşıyı vurdurur musunuz?
Vurdurmamış olsaydım düşünürdüm. Ya ben aşıya karşı bir insan değilim. Vurdururdum herhalde.